Dondurmam Gaymak, Mandıra Filozofu, Ali Kundilli, Bahtiyar Bahtı Kara filmleriyle ve Çocuklar Duymasın, Zengin Kız Fakir Oğlan gibi dizilerle tanınan Gülnihal Demir oyunculuğu ve Ege şivesiyle adından oldukça söz ettiriyor. sekiz Haziran bin dokuz yüz elli üç Muğla doğumlu, emekli bankacı. Aslında üniversiteye başlayacağı zamanlarda konservatuarda Türk Sanat Müziği bölümünü kazanmıştı. Ama ailesi izin vermemişti. Yılları bankada çalışarak geçti. yirmi yıldan fazladır dizi sektöründe. otuz dokuz yaşında emekli olduktan sonra on sene kadar evdeydi. Annesinin sağlık sorunları vardı ve onunla ilgileniyordu. Annesini kaybettikten sonra yeni bir yolculuk başladı onun için. ellili yaşlarda oyunculuğa adım attı. Bu alanda hiçbir deneyimi ya da eğitimi yoktu. Hürriyet'ten Savaş Özbey'e verdiği röportajda aklıma gelmez, hayal bile edemezdim. Rüyamda görsem inanmazdım. Çok şeyler yaşadım. Hayatın cilveleri işte. Ama hiç isyan etmedim. Rahmetli annem yedi yıl yatalak yaşadı. Biberonla besledim. İyi niyetli biriyim. Herhalde bunların karşılığını alıyorum demişti. ellisinden sonra rüya gibi bir hayat yaşıyor, sokakta imza, fotoğraf dağıtıyor, ismi belediye hoparlöründen anons ediliyor, galalarda, festivallerde ödül ve tebrikler alıyor. Aslında banka emeklisi, dantel ören, iyi fal bakan, mumbar dolması meşhur bir babaanne o. iki bin dört senesinde Muğla'ya bir dizi seti gelmişti. Bu sayede tanıştı oyunculukla. Büyük Yalan dizisinde figüran olarak adım attı setlere. Aslında amacı böyle bir meslek edinmek değildi. O günlerde elli dört yaşındaki on dört yıllık emekli Gülnihal Demir soğuk Şubat gününde hayatının değişmek üzere olacağını bilmiyordu. Emrah'ın dizisi Büyük Yalan Muğla'da çekiliyordu. Her şey acaba bir film seti nasıl bir yerdir diye merak etmesiyle başladı. Bir taziye sahnesi vardı. Bu sahneye oyuncu aranırken tesadüfen ona geldi bu iş. Set ortamını görmek istedi ama sergilediği performansla bir anda dikkat çekti. Taziye sahnesinde ağıt yakacak biri olmalıydı ve yapım ekibi Gülnihal Demir de bu ışığı görmüştü. O çok güzel ağıt biliyordu. Oku bakalım dediler. Annesini yeni kaybetmişti. Aklına onu getirip kendini iyice kaptırdı. İşte orada şansı döndü. Yaktığı ağıtla hayatı değişti. Pek beğendiler. Öyle beğendiler ki yönetmen Yüksel Aksu altı ay sonra bu kez Dondurmam Gaymak filmini çekmek için tekrar Muğla'ya geldiğinde ilk aradığı kişilerden biri Gülnihal Demir oldu. Dondurmam Gaymak'ta rol alınca çok sevindi ama içinde yatak sahnesi olduğunu bilmiyordu. Eyvah dedi, Bu iş bitti. Halbuki sadece elbiseleriyle yorganın altında duracaklardı. Ama o, kardeşim ve oğlum dünyada izin vermezler diye düşündü. Ama hiç de beklemediği bir tepki aldı. Onu destekliyorlardı. Kıskanan komşuları da oldu. Ama o aldırış etmedi. Yıllar içinde yüzden fazla dizi, film ve reklamda rol aldı. Büyük Buluşma, Dondurmam Gaymak, Yeşeren Düşler, Benden Baba Olmaz, Dalga Kıran, Havalimanı, Kavak Yelleri, Bozkır'da Bir Çiçek, Çocuklar Duymasın, Babam Sağ Olsun, Kamp, Zengin Kız Fakir Oğlan, Süper İnci, Deliha, Mandıra Filozofu ve Avanak Dedektör çalışmalarından bazıları. Üstelik tiyatroda da sahneye çıkıyor. Turnelere gidip ülkeyi karış karış geziyor. Daha önce bir evlilik yapmış, boşanmış, kırklı yaşlarında bir oğlu, bir de kız torunu var. Hürriyet'ten Savaş Özbey'e verdiği röportajda anlattıklarına göre bin dokuz yüz yetmiş dokuzda boşandı. Eski eşiyle sadece ara sıra oğlunun evinde karşılaşıyordu. Zaten evlilikleri ondan çok şey götürmüştü. Oğlu iki yaşındayken ayrılmış, on iki yıl sonra yeniden evlenmişlerdi. Ama hiçbir şeyin düzelmediğini görünce yeniden ayrılmıştı. İkinci bir evlilik yapmayı hiç düşünmedi. Böyle rahatım, hiç de düşünmüyorum demişti. iki bin yirmi ikide eski eşiyle ilgili acı bir haber geldi. Gülnihal Demir'in eski eşi Yiğit Dören'in babası yetmiş bir yaşındaki emekli polis memuru Mustafa Dören darp sonucu hastaneye kaldırılmış, dört ay tedavi görmüştü. Ne yazık ki kurtarılamadı. İddiaya göre Muğla'nın Ula ilçesi Sakinkent Akyaka mahallesinde sekiz Nisan'da Pirketli bölgesinde karavanda yaşayan Mustafa Dören'le başka bir şahıs arasında tartışma çıktı. Şahıs Dören'i sopayla darp etti. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ambulansla bilinci kapalı halde Muğla Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Dören yoğun bakımda tedaviye alındı. Gözaltına alınan şüpheli ifadesinde Dören'le geç saatlere kadar içki içtiklerini, sonrasında bir şey hatırlamadığını söyledi. Bunu sen mi yaptın sorusuna hatırlamıyorum, çok alkollüydüm, ben yapmış da olabilirim, yapmamış da olabilirim. Normalde biz Mustafa amcayla baba oğul gibiyizdir. Onu ben çok severim dediği öne sürüldü. Dören yoğun bakımda dört ay süren yaşam mücadelesini kaybetti. Oğlu Yiğit Dören olaya sebebiyet veren kişinin en ağır şekilde cezalandırılmasını istedi. Eski eşi sinema ve dizi oyuncusu Gülnihal Demir ise şüphelinin tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildiğini ancak adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığını dile getirdi. Gülnihal Demir'in hayatına dönecek olursak, Hürriyet'ten Savaş Özbey'e verdiği röportajda daha önce keşfedilsem iyi mi olurdu, kötü mü olurdu bilmiyorum. Gençken güzeldim, belki gençken olsam harcanırdım diyen oyuncu, gençken bayağı zayıf bir kadınmış. Ses tellerindeki problem yüzünden kortizon tedavisi görünce kilo almış. Yasemin Bozkurt'un penceresine de çıkmıştı. Orada kilo vermesi için sponsor da buldu ama yönetmen ve yapımcılar kilo vermesini istemiyor. Onun için Adile Naşit, Raşit'le Neriman Köksal'ın karışımı yorumları yapılıyor. Şimdilerde yetmişli yaşlarının başında olan oyuncu dizi film projeleri olmadığı zamanlarda hayatını Muğla'da geçiriyor. Pek çok proje için İstanbul'a gelse de hiçbir zaman yerleşmedi İstanbul'a. Dondurmam Gaymak ve Mandıra Filozofu filmleriyle Türk halkının gönlünde taht kuran oyuncu Gülnihal Demir'in iki bin on altıda öldüğü haberleri Muğla'yı karıştırmıştı. Muğla'nın Menteş Belediyesi tarafından sabah saatlerinde vatandaşların cep telefonuna gelen Gülnihal Demir hayatını kaybetti. Cenaze namazı Kurşunlu Camii'nde öğlen namazını takiben kılınacaktır mesajı büyük üzüntüye neden oldu. S M S'ler ve camilerde okutulan sela sonrası ünlü oyuncu Gülnihal Demir ve oğlu Yiğit Dören'in telefonlarını binlerce kişi aradı. Yiğit Dören, annem sapasağlam ayakta. O da bu mesajı görünce şaşırdı. Annemle aynı ismi taşıyan bin dokuz yüz otuz üç doğumlu Gülnihal Demir'e Allah'tan rahmet diliyoruz dedi. Gülnihal Demir ise ölüm Allah'ın emri. Ancak ben sağlıklıyım. Kilo vermeye devam ediyorum ve daha çok projeye imza atacağım. İlgilerinden dolayı tüm hemşerilerime teşekkür ederim. Merhuma Allah'tan rahmet dilerim diye konuştu. iki bin on altı yılında tüp mide ameliyatına yüz yirmi altı kilo ile giren ünlü oyuncu geçirdiği operasyon sonrası sekiz buçuk aylık süreçte otuz dokuz kilo vererek seksen yedi kiloya düştü. Mide hacminin küçültülmesine yönelik ameliyatın ardından diyabet, uyku apnesi, eklem sorunları gibi rahatsızlıklarının ortadan kalktığını anlattı. Gençliğinde çok zayıf olduğunu, bir dönem kırk sekiz kiloya kadar düştüğünü belirten Gülnihal Demir'in oğlu Yiğit Dören kasting direktör ve sinema dizi oyuncusu. Yıllarca bankacılık yaptıktan sonra emekli olduğunu ve yedi yıl boyunca da hasta annesine baktığını anlatan Demir şöyle diyordu. Sosyal yaşantım tamamen bitmişti. Tüm bunlar şişmanlamama neden oldu. Tabii ki boğaz da vardı. Et yemeklerini çok seviyorum. Kendim gibi oyuncu olan oğlum Yiğit Dören'in ısrarı üzerine hastaneye gittim. Doktorlarla görüştükten sonra on dakika içinde ameliyat olmaya karar verdim. Ameliyat sonrası çok rahatladım. Hareket kabiliyetim arttı. Rahatsızlıklarımın çoğu ortadan kalktı. Psikolojim büyük oranda düzeldi. Yeniden dünyaya geldim. Aşk filmlerinde bile oynayabilirim demişti. Doğma büyüme Muğlalı. Merkezde oturuyor. Evini sorsanız bütün Muğla onu tanıyor. Efeler şarkısını yüklemiş. Cep telefonu öyle çalıyor. Muğlalıların ekserisi gibi o da hızlı konuşuyor. Bu özelliği ona babasından miras. Biz de Gülnihal Demir'e hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice projede izleyebilelim.